IBA Pro 7 Bare Knuckle mücadelesinde Türk Yıldız Lord Pitbull Murat Kazgan ve Amerikalı rakibi The Kill Bill Chop karşılaşacak. İstanbul'da düzenlenecek olan bu etkinlikteki iki Bare Knuckle karşılaşmalarından biri olan ve organizasyondaki tek Türk dövüşçü olan temsilcimiz Murat Kazgan'a ilgi tabii ki had safhada olacaktır. Uluslararası Boks Birliği olan IBA'nin aynı zamanda Türkiye'de ilk defa Bare Knuckle karşılaşması düzenlemesi kuşku yok ki ülkemiz adına güzel bir prestij olacaktır ve en önemlisi yerli organizatörlerimize de referans olacaktır. Gecede konuk olarak Tyson Fury, Anthony Joshua, Will Smith ve Dimitri Bivol gibi isimler de yer alacak arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum, gecede 6 boks ve 2 bare knuckle müsabakası izleyeceğiz. Kazgan'ın maçına dönecek olursak 80 kilogramda gerçekleşecek olan bu karşılaşma aynı zamanda temsilcimizin çıkacağı en yüksek siklet olacak. Dijitalde verdiği röportajda da ilk rounddan nakavtla kazanacağım. Skill olarak rakibimden üstünüm. Rakibimin boyu uzun olsa da ellerim çok seri. Bana mesafe fark etmez şeklinde konuşmuştu. Tecrübeli Amerikalı Will Chope'tan da bahsedersek 1.95 boyunda MMA, boks, bare knuckle, Muay Thai altyapılarına sahip. Tayland'da yaşıyor olup hem spor salonu hem de organizasyonlar düzenliyor. Stil olarak da müsabakada kırışmayı çok seviyormuş. Bakalım Kazgan'a ne kadar dayanabilecek diyorum. Merakla bekliyoruz. Sporlights takipte kalmanız dileğiyle sevgi ve saygılarımla Oğulcan Öner.